Sene iki bin on iki, günlerdense Nisan on beş. Şu an otuz iki ama o gün on dokuz yaşında olan ve hayatını sokaklarda müzik çalmaya adamış olan, ailesini kaybetmiş ve bir foster family yani bakıcı aile tarafından büyütülen Karise Eden için dönem noktası olan bir gündü bu. Aslen Wales yani Gallerli olan Karise, Avustralya'da O Ses Avustralya'ya katılıyor. Ve bahsettiğim on beş Nisan günü ilk şarkısını söylüyor. James Brown'un This is a Man's World şarkısı. Ama ne söylemek? Ortalık kelimenin tam anlamıyla yıkılıyor. Ve jürilerin dördünün birden aynı anda dönmesi on iki saniye alıyor. on iki saniye sürmesinin tek sebebi ise hepsinin yaşadığı bir anlık şok. Jürilerden birinin Oh my God demesi, seyircilerin çığlıklarının havalarda uçuşması, herkesin ağzı açık bir şekilde hayranlıkla izlemesi ve de jürilerden biri olan Seal'ın ayağa kalkıp otuz beş kırk saniye kadar tekrar yerine oturamaması Karise'in geleceğini damgalayan ilk hamleler oluyor. Videonun linkini aşağıda açıklama kısmına sizlere koyacağım arkadaşlar. Kesinlikle seyretmenizi tavsiye ederim. Gerçekten efsane bir performans. Bu arada benim de sesimin kısılmış olduğu bir gün sesinin güzel insanlarla ilgili bir video çekmem de ayrıca manalı oldu. Ayrı mesele. Neyse, devam edelim. Dünya starlarından oluşan bir jüri, büyük ve güzel bir kalabalık
Kalabalık olabilirsiniz.
Ney ney? Kalaba mı?
ve televizyon önündeki herkesi dümbüle çeviren Karise içlerinden Seal'ı seçerek yoluna devam ediyor. Sanırım söylemeye pek gerek yok bunu. Tabii ki de Karise bütün yarışmayı birinci olarak bitiriyor. Ama önemli olan birçok bu yarışmayı kazanıp da daha sonrasında puf diye ortadan kaybolan kişiler gibi değil de başta Seal ve onun gibi doğru kişilerin yönlendirmesiyle kendisine harika bir hayat kuruyor. Yarışmanın hemen ardından, hatta birinciliği kazanmadan dahi önce Sony ile bir anlaşma yapıyor ve hemen ardından da iki tane albüm çıkarıyor. Ve hiçbir zaman da şan, şöhret ve star olmak gibi bir derdi olmuyor. Bunun da başında yine doğru yönlendirme var ki unutmayalım, tekrar ediyorum, o zamanlarda on dokuz yaşında birinden bahsediyoruz. Birçoğumuzun çocuk diyebileceği bir yaş. İstenilse çok daha farklı yönlendirilebilir ve bunu çok daha farklı bir şekilde paraya çevirebilirlerdi. Fakat bu şekilde gelişmedi olay. Chris Eden kardeşimiz evlendi, çocuk yaptı. Müzik kariyerine kendi istediği bir şekilde devam etti ve mutlu, mesut bir şekilde bugün on beş milyon dolara yakın servetiyle gayet güzel ve harika bir hayat yaşıyor. E daha ne olsun, değil mi?
E what are you?
Şimdi bütün bunları ben size neden anlattım? Öncelikle çok ciddi ve büyük bir Chris Eden hayranıyım. Sesine, tavrına ve tonuna, şarkıyı söylerken ki o hissi karşıya geçirme yeteneğine gerçekten ama gerçekten hayranım. Ama bu ne videomuzun konusu ne de az önce sorduğum sorumuzun cevabı. Aynı ya da benzer şartlarda hayat tokadı yemiş ve müziğiyle dikkat çekmiş bir başkasının farklı bir coğrafyada doğup büyümüş olması neleri değiştirebilir? Doğup büyüdüğümüz coğrafya gerçekten de kaderi bu kadar etkileyebilir mi? Şimdi kimden bahsettiğimi sanırım çok iyi biliyorsunuz. Bundan yaklaşık bir ay öncesine kadar birçoğumuzun adını bile duymuş olmadığı Rıza Tamer kardeş. Sıfırdan yüze bir saniyede çıkışını garantileyen o harika şarkısı Benden Sonra ile ilgili en güzel yorumu aslında kendisi yaptı. Ben aslında beste yapmadım, acılarımı paylaştım. Bu kadar direkt kalbe giden sözler zaten ancak bu şartlarda ortaya çıkardı. Ama beni daha çok düşündüren ve hatta üzen şey ise özellikle son bir iki haftadır bu Rıza kardeşin söylediği ve yaptığı şeyler. Bir videoda çıkıp söylediği müzik ve plak şirketlerinin kendisine yaptıkları, Azerbaycan'da bir otelde yaşadığı enteresan şeyler ve otel sahibinin Sedat Peker çıkması. İçindekileri müziğe dökme konusunda ciddi bir yeteneği var. Bunu kimse inkar edemez. Ama sanırım burada iki tane tıkanma noktası var. Birincisi iç güçler. Bundan kastım nedir? Yani Rıza'nın kendi içinde yaşadığı fırtına. Bir gün sokaklarda homeless yani evsiz olarak gezerken ertesi sabah Türkiye'nin tanıdığı ve meşhur bir insan olarak kalkması zaten ister istemez bozulmuş olan psikolojisini ne kadar daha etkiler? Gerçekten bu konuda desteğe ihtiyacı olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda bir tabir var, duydunuz mu bilmiyorum, One Hit Wonder diye. Yani ne oluyor? Tekli harika mı? Ya buna bir örnek vereyim. Sinead O'Connor'ın bir şarkısı vardı, Nothing Compares diye. Duymuşsunuzdur, kesin biliyorsunuzdur. Fakat gel gelelim bana başka bir şarkısını söyleyin.
Tabii ki başka şarkıları var da demeye çalıştığım onun kadar bilinmiş, o kadar meşhur, hatta adını bileceğiniz başka bir şarkısı var mı? Eğer Sinead O'Connor'ın hayranı değilseniz. Ve umarım bu Benden sonraydı galiba şarkının adı. O da bu gibi bir durum olmaz ve puf diye sönüp gitmez. Birkaç ay sonra tekrar adını kimsenin hatırlamayacağı bir kişi olmaz. İkinci faktörse ki bence çok daha önemli, dış güçler. Ama o düşündüğünüz dış güçler değil arkadaşlar. Yakın çevremizde bizi saran ve bize influence yani etkileyen kişiler. Hani hep derler ya, bana yakın arkadaşlarını, çevreni göster sana kim olduğunu söyleyeyim diye. İşte onun gibi bir durum. Çevrende kim varsa ve onların zihniyeti, niyeti neyse ister istemez bu sana da ya yansır ya da senin hayatını ciddi bir şekilde etkiler. Çünkü bu kişilerin niyeti, daha doğrusu kötü niyeti, yanlış yönlendirmelerde bulunması ki daha da kötüsü bile bile yanlış yönlendirmelerde bulunması ve tabii ki de açgözlülüğü ki ben burada birazcık da bunu sezinledim. Böyle bir kişi ve böyle bir şarkı buluyorsunuz, böyle bir yetenek yakalıyorsunuz ve bir anda patlasın, ben cebimi doldurayım, ondan sonra ne olursa olsun umurumda değil dercesine bir hava gördüm ben, bir hava sezinledim. Çünkü gördüğüm bu kişinin yardıma ihtiyacı olduğu, sadece meşhur edilmek ve para kazanmak, kazandırmak değil, gerçekten yardıma, desteğe ihtiyacı olduğunu görüyorum. Fakat bunun yapılmadığı da yani sanırım gayet net ortada. Ben bunları niye anlatıyorum size? Her ne kadar burada büyümüş olsam da buradaki Türk çevrem ve kanalım üzerinden tanıştığım ve çalıştığım Türk kişilerle şunu gördüm ki bizde maalesef birbirine destek olmak ve birlikte yükselmek duyguları biraz zayıf kalmış. Ve düşünmeden edemiyorum. Durum böyle olduğu için mi kazanamıyoruz ya da kaybediyoruz ya da kaybettiğimiz için mi durum böyle? İş yatırıma gelince de aslında durum pek farklı değil arkadaşlar. Ve takip ediyorsanız biliyorsunuz ki artık ben burada yatırım danışmanlığı yapmıyorum. Sadece kendim ve yakın çevrem için emlak yatırımlarına devam ediyorum. Ama size şunu söyleyebilirim. Elimden geldiğince bu kanal üzerinden sizlere yine mümkün olduğunca bilgi vermeye ve yaşadığım şeyleri, tecrübelerimi ve yaptığım işleri anlatmaya devam edeceğim. Sonuçta yirmi küsür yıldır bu işin içindeyim ve az çok bir şeyler yaşadım, gördüm ve mümkün olduğunca bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ama üzülerek şunu da eklemek istiyorum. Bugüne kadar yardım ettiğim ve burada ev almasına vesile olduğum birçok kişi içinden sadece Bir avuç kadarı gerçekten söylediklerimi dinledi ve zamanı gelecek dediğim şeylerin gerçekten zamanı geldiğinde ne hale geldiğini gördüklerinde tam olarak ne dediğimi anlamış oldular. Yakın zamanda çalışmış olduğum bazı müşterilerim de her ne kadar anlatmaya çalışsam da parmaklarının ucundan böyle sıyrılarak kaçan fırsatları bundan yakın bir süre sonra geri dönüp baktıklarında çok üzüleceklerini biliyorum ve bu beni de çok üzecek. Ama işte hayatın biraz da ne denir? Cilvesidir bu, değil mi arkadaşlar? Bir gün bakarsın sokaklarda kırık gitarınla müzik çalıyorsundur. İkinci gün bir bakarsın Türkiye'nin en önemli büyük isimleriyle birlikte şarkını söylüyorsundur. Yine yatırımda da aynı şekilde bir gün bakarsın ki yatırım yapıyorsun. Öbür gün bir bakarsın ki o yatırımın ağaca dönüşmüş bir sürü meyve veriyor sana. Süper bir benzetme oldu, <laughs> farkındayım. Ama söylediklerimi anlattım, anlatabildim diye düşünüyorum. Bu videomu da size nostalji olsun diye yine eski evimden ve balkonumdan çekmek istedim. Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz oğlum sevinçten havalara zıplayacaktır. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu muhteşem bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Aç bakalım. Eski evimiz mi burası?
Evet.
Sevdin mi?
Sevdim.
Hatırladın mı?
Evet.
Hadi lan kıvırma. <laughs> Ne?
Bu tarafta oyuncaklar var.
Var mı burada oyuncak? Babanın oyuncakları var oğlum bak. Matkap var. Aç ışığı. Wow. Burada kanepemiz vardı, koltuğumuz. Ben burada oturuyordum köşede. Sen de benim kucağımda uyuyakalıyordun bebekken.